Merhaba arkadaşlar. Daha demin video çekemedim galiba. Bir yolda bir saldırı oldu bize. Deniz ejderhası tarafından. Biz ikimiz de öldük. O ölen cesetlerimiz, hani Goblin tarafından öldürülen cesetlerimiz gitti. Sıfırlandı. Biz de zaten oyuna başladığımızda çok amatördük. Hatta bensiz yaptı Sefercan burada zaten. Ben yokken. Birkaç hata var evin yapımında, tarımda, hayvancılıkta. Biz sıfırdan başlama kararı aldık. Sıfırdan başlayacağız. Sefercan bir şey demek istiyor musun?
Bugün tadım hiç yok. Çok mutsuzum. Çok hızlı bir şekilde umarım oyuna tekrardan başlayıp hızlıca gelişebiliriz. Zaten oyunun hani hemen hemen başında sayılırız. Hani ortalarındayız diyelim.
Bir bok yapamadık yani daha.
Hani ortalarındayız diyelim ya da sadece bataklığa gittik. Hani demir çağına geçtik diyebilelim diye demir aldık sadece bir tane öyle. Onun dışında pek bir şeyimiz yoktu. Bundan sonraki hayatımızda anladık ki bataklık çok tehlikeli bir yermiş.
Oğlum bataklığı geç, ova daha tehlikeli ya. Arı olmasa geliyor biliyordum.
Öyle şov yapılacak bir yer değilmiş. Ben burada kendimi savaş tanrısı ilan etmiştim. Orada götümü siktiler.
Neyse arkadaşlar, biz sıfırdan başlayacağız. Videolara tekrardan başlayalım. Görüşmek üzere.